Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu hafta konseptinden biraz dışına çıkıyorum. Her bölgenin analiz yapılası MVP maçlarını sizlerle paylaşacağım. Bu ilk videom bu haftaki Galatasaray Dark Passage maçıyla alakalı olacak. O yüzden de sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Maça geçelim. Baktığımız üzere şu an ilk 3 seçim yasaklama kısmını görüyoruz. Bu kısımda Dark Passage Viego'yu alarak başlıyor. Diğer taraftan da Lee Sin ve Ezreal, yani flex olarak zaten bu şampiyonlar karşılıklı kullanılabilir. Ezreal da metanın aslında en önemli nişancılarından bir tanesi. Varus'la birlikte ve bence metanın en önemli desteği şu noktada. Yani Thresh banlandığında içeri giren desteklerden Leona'yı ben çok çok başarılı buluyorum. Çünkü karşındaki nişancıyı arındıra zorluyor her türlü. Ve bu aslında iyi. Aynı zamanda koridorda avantaj elde etmenizi sağlıyor. Diğer taraftan Galatasaray direkt Bollu'ya klasik en iyi olduğu şampiyonlarından Zoe'ye vermiş. Tamam, bu kısım okey. Yani iki taraf metanın güçlü parçalarını aldılar. Biraz daha Lee Sin Zoe, Lee Sin'in orman olduğunu biz farz ediyoruz. Mojito'dan dolayı ve iyi bir performansı vardı geçen hafta. Bu noktada amaçları ne? Güçlü bir orta koridor orman ikilisine sahipler. Diğer taraftan da iyi bir takım savaşı ve dürtme kompozisyonu sahip olabilir. Dark Passage ne yapabilir? Bu kompozisyonla belki Jayce ekleyebilir. Bir Braum banlıyorlar burada. Yani takım savaşı yapmak istediğini gösteriyor Dark Passage ve bu takım savaşı yaparken onları işte bu takım savaşından kurtaracak reaktif şampiyonları banlıyorlar. Bunlardan bir tanesi Braum. Diğeri ne olabilir? Şu an mesela Tahm Kench'in yeri pek yok. Galatasaray banları biraz ilginç. Bir tane Bollu'ya attılar, bir tane de ormana attılar ama atılan bu orman şampiyonu Volibear, o da bir engage şampiyonu ama yani Diana varken biraz burada Diana'yı banlamaları lazımdı. Yani ya LeBlanc yerine ya da Volibear yerine en azından bu Diana'yı almak lazım ki Tayfun da iyi oynuyor çocuk. Bunu yapmadılar. Herhalde çok bir sorun görmediler. Çünkü Lee Sin birebir de Diana'ya karşı iyi bir seçim. Ama Dark Passage şu noktada bence koridorları kazanmaya değil de kompozisyon kurmaya oynuyor ki zaten bu mavi tarafın en büyük özelliği. Hemen baktık. Galio tercihi geldi. Galio beğendiğim bir tercih. Fena değil. Hemen hızlıca ilerliyoruz. Bu noktada zaten gördüğünüz üzere Galatasaray Yone ve Diana'yı çekiyor. İyice full combo. Erken aşamada Galatasaray'da Renekton çekiyor. Viego'nun üst koridora gittiğini düşünerek. Ne oldu ellerinde? Üst koridoru erken oyunda kazanan Galatasaray. Orman açısından da Galatasaray daha iyi durumda. Orta koridor olarak da öyle. Alt koridor biraz Varus lehine olabilir. Onun dışında orta koridorda Yone var. Bollu'ya karşı, Zoe'ye karşı. Zoe'nin bu konuda avantajı var. Yone'nin de eşyayı beklemesi lazım ve işte wombo komboları üzerine oynayacaklar. Açıkçası burada ikinci aşamada Diana'nın kalması biraz sorun gibi gözüküyor. İşin oynanış kısmının daha zorluğu açıkçası Galatasaray tarafında, çünkü tempo kompozisyonu var ve menzille oynayan iki tane dürtmeli şampiyonlara sahipler.
Bu noktada Galatasaray'ın istediği şey nedir? Galatasaray bu oyunda erken aşamada üstünlüğü elde etmek istiyor. Haritayı açıp görüş etrafında rakipleri dürtmek, sakat bırakmak peşinde. Ve bu dürtme sonucunda da görevleri daha rahat alabilmenin peşinde. Diğer taraftan Dark Passage ise biz onları 4-5 kişi gördüğümüz yerde dalacağız kompozisyonu. Erkenden değil ama orta oyunda biz dalacağız kompozisyonu. Ve bu yüzden de işin erken oyunun kumandası Galatasaray elinde. İşte Galatasaray bu erken oyunu nasıl yönlendirecek? Hep birlikte izleyelim. Maça baktığımızda iki ormancı da alt koridordan üst koridora doğru orman rotasını belirlemiş ki Mojito 3 zaten bu yapması gereken bir hamleydi. Diğer taraftan da Diana yardım alarak büyük ihtimalle Viego'yu korumak, yani herhangi bir baskında Viego'nun etrafında oynamak, onun ölmemesini sağlamaya oynayacak. Çünkü bu şartlarda üst koridor yengeç tarafı Lee Sin'e ait. Diana'nın da alabileceği tek yengeç alt koridor yengeci gibi gözüküyor. Çünkü üst tarafta olabilecek herhangi bir 2'ye 2, 3'e 3'lerde Galatasaray daha avantajlı. Sahip oldukları şampiyonların özellikleri itibariyle. Burada hemen Lee Sin'i görüyoruz. 3 kampından sonra kırmızısını alıp rakip ormana giriyor. Diana'yı rahatsız ediyor. Çünkü biliyor ki orta koridor ve üst koridor avantaj onda. Bu güzel bir hamle aslında. Rakibin oyunda çomak sokuyor. Böyle yavaş oynuyor çünkü koridorların da iletişim halinde. Bu noktada çıkması gerekiyor, hemen çıkabileceğini de biliyor. Çünkü Renekton şu an bedavadan koridorunu ittirmiş durumda. Burada görüyorsunuz orta koridoru ittirdi Zoe. Işınları da var. Aynı zamanda Lee Sin bir kampını alıp tekrar üst koridordaki wave'e bağlı olarak dive atmak istiyorlar. Ama Diana zaten o bölgede olduğu için kurtlarından sonra arkada bekledi. Herhangi bir aksiyonda yardım edelim diye. Şu an zaten gördüğünüz gibi Yone de direkt ışından attı. Hemen bu pozisyon kimin avantajına geldi? Tabii ki Galatasaray'ın, çünkü Zoe zaten base atmıştı. Eşya aldı. Ve ışınlarını kullandı. Köfte ise eşyasını alamadan ışından atmak zorunda kaldı. Ve aynı zamanda Viego'nun sıçrasını aldılar. Bu önümüzdeki tekrar herhangi bir dive olayında büyük bir avantaj sağlayabilir. Hali hazırda işte orta koridor üst koridor ederken hemen üst koridorlarda orta koridoru ışınladı. Minyon dalgalarını kaybetmemek adına. Şimdi bu dakika 7'de herkes resetini alıyor. Üstlerine dönüp eşyadan alacaklar. Büyük ihtimalle dakika 8 alametini istiyor iki tarafta. Ama Ruvelius base'ini bozdu. Daha fazla koridorda kalmak istedi. Bu ona biraz pahalıya patlıyor bu durumda. Şimdi Renekton'a bakıyoruz. Renekton hala üst koridorda. Ezreal alt koridora gelmiş ama resetini atmış da gelmiş durumda. Şu an yaklaşık 20 saniye sonra alamet çıkacak. İşte bunun bozulması bayağı sıkıntı. Zaten en az 8 saniye daha üste dönme süresi, üstten alamete yürüme süresi de eğer ayakkabısı yoksa 22 saniyeden fazla sürecek. Yani ortalama bir 30 saniye.
Sonra orada olacaklar. Ama bu fark etmiyor. Şu an Ezreal ve Galio, normalde Galio'nun herhangi o pozisyonlarda olması gerekirdi bu arada. Zergsting olmuyor çünkü büyük ihtimal elindeki şampiyon Galio olduğu için en azından 6. seviyeye ben ulaşayım. Çünkü Leona seviye 5. Adamlar belki başlarsa bile ben ulti ile katılırım. En azından ulti avantajımız olur diyorlar. Şimdi bu pozisyonda da şöyle bir sorun söz konusu. Bakalım. Burada Asım ya geri mi dönsem, dönmesem mi durumu var. Varus o kadar çok geç kaldı ki Varus'un base'i bozulduğu için normalde Asım ve Varus, Ruvelius aynı anda üste dönüp sonra koridorları değiştirecekti. Asım alt koridora gidecekti. Çünkü orada Ruvelius'u istiyorlar. Herhangi bir işte yakalama potansiyeli olarak ultisinden dolayı. Ama burada Ruvelius'un base'i bozuluyor. Bozulunca Asım da atmıyor. Sonra Ruvelius geç attığı için Asım da geç atacak ama Asım çok fazla tempo kaybediyor. Alt koridorda 1 milyon dalgası kaybedecek bu arada. Dönsem mi dönmesem mi kararını veremiyor. Burada bir sorun var. Yani şu noktada artık Viego'nun üste dönmemesi lazım. Orada savaşacaklarsa savaşacaklar. Ama bakalım durum ne oluyor. Hemen başlıyorlar direkt dakika 8'de. Burada Viego üste dönüyor. Çünkü alt koridordan bu sefer iki tane plate kaybedecekler diye. Ne oldu? Galio 6. seviye oldu. Ezreal minyonları bırakıp direkt şimdi alamete saldırmak istiyor. Buradaki çok büyük avantaj şu an Galatasaray tarafında. Çünkü Viego'da yok. Gerçi bunu bilmiyorlar bile yani. Viego'nun olmadığını. Bakalım burada işte Mojito yakalıyorlar. Ve şöyle bir durum söz konusu. 3 tane ulti atıyorlar Mojito yakalamak için. Şimdi buradaki savaşta ilk kanı aldı DP tarafı ama 3 tane ulti harcadılar yani. Çok önemli ultileri Viego zaten yok. Leon'un da ultisi yok. Seviye 5. Şimdi buraya Galio seviye 6 bir şekilde geldi. Olmuşları topluyorlar. Direkt bu çok iyi bir durum. Bu Galatasaray'ın tipik işte objektif etrafında avantaj elde etme. Biraz daha soğukkanlı oynadılar. Daha iyi tempoları vardı. Onu kullandılar. Bu kısım çok önemli. Diana üst tarafta kampını alacak. Alamet Diana'da. Bir oyun yapmak istiyor Dark Passage. Nedir bu? Şu an Lee Sin'in alt koridor tarafında olduğunu biliyorlar. İşte Zoe'nin mavi alacağını. Burada Yone hemen orta koridoru pushladı. Dark Passage bir aksiyon almak istiyor. Nedir bu aksiyon? İşte Renekton'u öldürebilir miyiz? Alametimiz de var. Bakalım öldürebilirler mi? Şimdi durum şu. Burada bir birikmiş bir minyon dalgası yok. Aslında bu Renekton'u öldürmek çok ama çok zor. Bu şampiyonlarla bile çok zor yani. Ultisini açsa öldürmeniz zor. Tek atamazsınız. Ve Renekton çok hızlı bir şekilde temizliyor zaten. Şu noktada çıkmış durumdaydı. Zoe'yi korumak için ışından atıyor. Crazy de ulti basıyor.
Hatta ulti çok gereksiz de olabilir. Bu Dark Passage hiç zorlamıyor bile yani. Ama asıl konu bundan sonrası. Dark Passage normalde biz ligin üst 2-3 takımın dışındaki takımlardan oyun içi intelligence, yani oyun zekası, takım zekasının çok yüksek olmadığını görüyoruz. Yani bu bireysel zekadan değil, yani yanlış anlaşılmasın, kolektif bilinçten bahsediyoruz. Oyun içerisinde takımca bir elde edilen bilgiler etrafında iyi bir plan kurabilmek ve hamle yapmak. Şimdi buradaki avantaj nedir? Bir, Renekton'un ultisi yok. Zoe'nin ışınlanı alınmış. Ve kendilerinde iki ışınlanı var ve alt koridorda nehir üzerinde bir totem var. Pembe totem. Zaten oraya bir tıklama geliyor. Sinyal Dark Passage tarafından. Hazır buraya adamların avantajı elde etmişiz. Direkt bunu kullanalım. Ve kullanıyorlar da. Bu hamle muazzam bir gelişim göstergesi bu arada. Hemen bakarsanız rakip çok fazla, çok önde kaldığı için oraya işaretliyorlar. Gelirlerse vuralım diye ki geliyor Alive 3 milyon için o pozisyonu veriyorlar. Renekton ışından attı ama ultisi yok. Oradan iki ışından geldi. Hemen aradan çıkardılar Ezreal'ı. Burada muazzam bir savaş döndü. Ve işte Dark Passage bu savaşta güçlüydü ve kendileri seçti bu savaşı. Rakibin de hatasını değerlendirdiler. Buradan 4 skor çıkardılar. Bu muazzam bir davranış. Çünkü zaten kompozisyon olarak erken oyunu domine etmek isteyen taraf Galatasaray. Sen daha çok eşyalarını bitirip orta oyunda objektifler etrafında savaşmak istiyorsun. Galatasaray da oyunu daha erken açıp görüş etrafına saldırmak istiyor. Bu tarz avantajlar Dark Passage'e çok ama çok yarıyor. Zaten kompozisyon olarak, yani metanın güçlü şampiyonu olarak Dark Passage tarafı daha baskın. Bir de böyle bir durumu yaratmış olmaları muazzam iyi bir haber onlar adına. Şimdi birazdan alamet çıkacak. İki takım da yine bir alamet için bir hamle yapmak istiyor. Burada yani bu alamet için şu ultileri attı Dark Passage tarafı. Hani ultileri atalım, hani bir avantaj çıkaralım dedi Varus'la beraber. De çok çıkmadı. Attıkları yani şampiyonlara iki kişi çok bir şey elde edemedi. Bence biraz erken davrandılar ama dert değil. Şimdi sorun şu. Tamam, Dark Passage'ın kompozisyonu iyi ama ne dedik? Galatasaray görüş etrafını dürtebilen şampiyonlara sahip. Buradaki görüş, şu görüş etrafında durmaları iki kişinin, hemen bakın işte Zoe ne yapıyor bu şampiyonları. Anında dürtüyorlar, aradan çıkartıyorlar yani. Şimdi Galatasaray kendi kompozisyonunu yaptı ve bunu da yani kimse de DP gelip de şu iki totemi temizleyin demediler yani. Almasalar ne olur yani.
5 kişi bir araya gelseler, bir rakiple birini yakalasalar, direkt üzerine çullansalar zaten skoru alacaklar, resti alacaklar. Savaşmaya devam edebilirler. Ama bu tarz yavaş oyunlar, yani işte ayrı kalmalar pek işlerine gelmiyor. Bu da Galatasaray işine geliyor. Sırf bir hatadan iki tane skor veriyorlar şu noktada bakarsanız. Direkt totem temizlemeye çalışan iki şampiyon öldü. İşte bahsettiğimiz Galatasaray kompu da bu. Ama şöyle bir avantajı var Dark Passage'ın. Yan koridorlarda onlar güçlü. O yüzden versinler bu görevi, yapacak bir şey yok. Gidecekler yan koridordan para kasmayı, eşyalarını tamamlamaya devam edecekler. Ki şurada bir baktığınız zaman zaten hepsi ilk mitik eşyalarını bitirmiş. Bu da alameti orta koridoru kullanmak istiyor Galatasaray ki yapması gereken o. Yani o haritayı açmak adına. Orta koridoru alacaklar. İşte üst koridoru T1 ilk kuleleri almaları gerekiyor. Burada şimdi 4 kişi rotasyon yapıyorlar. Orta koridoru ittirdikten sonra işte üst koridor kulesini almak adına. Ama o kuleyi de almaya çok çalışmadılar. Bir wave'i bıraktılar sanki. Bir anlamadılar orada ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Halbuki Renekton'un ışınlanı da var. Görüşleri de var. Direkt bu kuleye saldırabilirlerdi. Bir sonraki wave'i bıraktılar yani. Renekton'u da orta koridoru bıraktılar. Ama sorun değil. Direkt işte rotasyon. Renekton hemen içeri girip temizlesin. Çıksın. Bir de o kuleyi bırakıyorlar. Yani o kuleyi de çok rahat alabilirlerdi bu arada. İşte büyük ihtimal rakibin direkt savaş başlatmasından çekindiler. İşte Leona geldi, girdi. Ama o kadar. Yani o kulenin düşmesi lazım. Çünkü bakarsanız Viego alt taraftan Fabulous gayet de ittirmiş. O minyon dalgaları da kuleye vuracak birazdan. Galatasaray'da bir panik havası sezdim bu maçı haritada oynarken. Bakın boşu boşuna kaldı bu kule. Şimdi Mojito Diana'nın üst koridor olmasıyla beraber Asım burada bırakıyor aslında. Hiç riske girmiyor. Kule altında herhangi bir şekilde ölmeyeyim. Ultisini az önceki birebir dövüşte harcadı. Yani gayet de saygılı oynuyor Dark Passage bu arada. Biliyorlar ne yapmaları gerektiğini. Yani koridorları ittir. Çok eğer rakibin ormancın orada değilse savaşma. Daha güvenli, daha şey oynayalım. Ki zaten genelde Dark Passage'ın bu gelişiminden itibaren iyi bir reaktif takımdı. Ama şu an o yaptıkları bir hamleyle çok iyi bir proaktivite de gösterdiler. Yani rakibe evet bir proaktif bir şey denediler. Rakip buna bir cevap verdi. Rakibin verdiği cevaptaki bilgileri kullanarak başka bir hamle yaptılar. Şimdi alt koridor kuleyi aldı Galatasaray, üst koridor kulesini alması lazım. Ama o kuleyi biraz bırakıyorlar. Şimdi Ejder çıkacak. Şimdi o kuleyi açtılar ama Ejder'e 20 saniye var.
Galatasaray'ın bütün görüşü, yani aldıkları görüş avantajı tamamen Baron tarafında. Şimdi bu ejderde etrafında bir görüş yok. Buraya Dark Passage görüş almış durumda. Yani haritayı ikiye böldüklerinde. Şimdi sen bu ejdere kendini hazırlamadıysan bir Galatasaray kompozisyon olarak ve rakip o ejder etrafında toplanırsa senin savaşman çok zor. Çünkü rakipte ne var? Kitle kontrolle direkt savaş başlatma mekaniği var ve direkt aradan çıkaracaklar herhangi birini. Yani orada senin görüşün olup görüş üzerinden birilerini dürtebilmen lazımdı. Dürtebilip işte ya ölüm çıkar ya sakat bırakırsın ki yani sayı avantajı yakalarsın. Savaşmaya daha uygun hale gelirsin. Ama böyle bir şey olmadı. Pozisyona çok geç kaldılar. Geç kalmalarına rağmen o ejderi almak istiyorlar. Ya da ejder pozisyonunda bulunmak istiyorlar. Bakalım Dark Passage ise şimdi pozisyonunu koru. Ne güzel ittiriyorlar. Yani bu ejder hiçbir şekilde Galatasaray'ın hakkı değil artık. Bakar mısınız? Görüşü çok iyi almış. Burada şimdi savaşacaklar. Direkt gördükleri gibi atıyorlar ultileri. Fabulous Ezreal'lardan çıkartıyor. Arkada tek başına takım ayrı kalıyor. Dürtme kompozisyonu olan takımla birebir savaşmak hiç işine gelmez. Burada Crazy bir şeyler denedi tek başına. Zaten ilk pozisyonda yoktu bile takımla beraber. Tamamen dağıldılar. Yani yanlış seçim. Galatasaray erken oyun kompozisyonu olduğunu bilincinde biraz panik yaptılar. Kesinlikle orada hiçbir şekilde görüşleri yoktu. Rakibi de saygı duymadılar. Dark Passage ise tamamen çok iyi bir makro oyun. Yani görüş etrafında Dark Passage oynadı ve tebrik ederiz yani bu tarz durumları yapmaları onları gerçekten ileriki maçlarda daha da büyük artılar katacaktır. Bu başarı tesadüf değil. Orta koridorda biraz işte Varus ultisini attı vesaire. Leon ulti attı ama bir şey çıkartamadı. Burada Galatasaray Baron yemlemeye çalışıyor. Şimdi burada işte görüşleri var demiştik. Biraz belki görüş etrafında bir şeyler çıkartırız diye bekliyorlar. Aynı zamanda Baron'a başlayalım da. Yeteri kadar iyi de görüşü de yok. Ve Baron'u yemlemek çok büyük sıkıntı. Çünkü Dark Passage kompozisyonu direkt çullayabilir. Burada Fabulous güzel bir pozisyon arıyor. Yani Zoe'yi yakalamaya çalışıyor. Burada direkt savaş oldu. Çıkmaya çalışırken tabii kaçamıyorlar. Kaçamayınca da combo yediklerinde iş bitiyor. Yani bu noktada artık Galatasaray maçı kaybettiğini tescillenmiş oluyor. Bu Baron'u da Dark Passage çalıyor. Sıçrası olmayan her rakibini gördüğü gibi üzerine atlıyorlar. Kesiyorlar. Ve Dark Passage namağlup Galatasaray yeniyor. Çünkü Galatasaray erken oyunda alamet savaşında iyi avantaj çıkardı. Ama sonrasında işte Crazy'yi koruyacağız diye Bence onlar bile düşünmedi Dark Passage'ın bu kadar iyi bir kolektif karar verebileceğini. Açıkçası ben de şaşırdım. Yani genelde alt takımlardan yani bu durumu çok görmüyorduk. Yani kolektif anlamda bu kadar hamleyi, işte bilgiyi kullanıp direkt bir aksiyon almayı. Ve tebrik ederim. O kolu kim verdiyse de Dark Passage oyuncu ve teknik ekibini de tebrik ediyorum. Galatasaray'a da bir ders olmuş olur elbette. Yani çünkü Galatasaray'ın yolu zaten yol yani. Adamlar iyi oynuyordu. İzlemesi çok keyifliydi. O yüzden her hafta genelde bölgelerden MVP maçları seçip bu şekilde yorumlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarda da gördüğünüz bir MVP maçlar varsa başka bölgelerden de olabilir. Kendi bölgemizden de onları da belirtin. Belki sıra o maçlara gelir. Kendinize iyi bakın. Ciao.